Merhaba diyeceğiz.
Yeni stüdyomuzdan size merhaba diyeceğiz. Orası çok büyük, çok güzel bir stüdyo. Valla ben de çok heyecanlanıyorum. O zaman bunları koymak için de oraya ayrıca aparatlar hazırlarız. Efendim bu arada Antalya'dan Alp Taşlı bana bir kolye göndermiş. Diyor ki almış olduğunuz Altın Kelebek ödülleri sizin ne kadar başarılı olduğunuzu tescillemiştir. Ben de size hatıra olarak kelebekli bir kolye göndermek isterim. Bu kelebeklerin biri siz. Biri Rahmi Bey, bir tanesi Şevki Bey, bir tanesi Arif Hocam, bir tanesi de bizleri temsil eden halk olarak adlandırdım notuyla göndermiş. Çok güzel bir kolye. Siz demiş ay yıldızı takıyorsunuz ama bunu da takar mısınız demiş. Gerçekten bayıldım kelebeklere. Alp Taşlı Bey'e de teşekkür ediyorum. Kolyemi de göstereyim şöyle. Bakar mısınız?
Çok güzel. Süper.
Gerçekten harika. Şöyle tutayım. Ay bunu da beceremiyorum ben ya. Özür dilerim. Efendim bakın bunlardan bir tanesi Rahmi Bey'miş. Arif Bey, Şevki Bey. Ondan sonra bir tane ortada küçük var. O ben olayım bari. Bu büyük olan da halkımız. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun hediyelerim. Çiçeklerim maşallah güzel güzel başladık. Çünkü keyfim de yerinde. Müge niye keyfin yerinde derseniz. Efendim <laughs> Esenler'de kaybolmuştu biliyorsunuz Songül Kaya. Bulduk yine elimizden kaçırdık falan, beceremedik falan diye üzüldüm. Annem de diyor ki niye beceremedik diyorsunuz.